Çok... <gasps> Babamın evine bak. Oha. Oha. Çok güzel. Kapı içeriye bak. İki katlı. Oha. 1000 tane geçiş var. Oha. İki katlı ev. Çok güzel. Balkonu da mı var? Balkonu nereden çıkıyor? Çıkayım çıkayım çıkayım, ben de ben de. Oha. Bu kim lan? Aa, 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 ben ne yaparsam onu taklit. Ulan dur. Benim saçım siyah mı? Oha, beni gösteriyor. Başka masası var. Oha. Giysi dolabına bak. Bir dakika, babam evde yok mu? <gasps> Bilgisayarı var. Acaba bilgisayardan Roblox oynayabilir miyim? <gasps> Roblox'u var. Bir dakika. Babam evde yok. Değil mi? Evet, yok. Babam evde yok. O zaman iş yerinde. İş yerine gitmemiz lazım. Babam bankada çalışıyordu. O zaman bankaya gidelim. Bütün paramı da yani şeye, uçak şeyine verdim. Bu kadarcık para kaldı. Hemen bakmam lazım bankaya. Acaba babam beni hiç görmüş müdür? Yani ablam mesajlaşıyordu babamla. Yani ben fotoğraflarımı atıyordur belki.
Geldim. O adam mı? O adam mı? <gasps> Baba! Ben tanıdın mı? Ayla. <gasps> Baba, beni tanıdın mı? Ben Ayla baba. Kızım. Ayla. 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 Kızım. Ben. Baba sen niye gelmedin, bizi bıraktın? Kızım, yani eve büyük miktarda bir para getirecektim ve bu parayı almama çok az kaldı. Gelecektim ben zaten. Ablan sana söylemedi mi? Baba ablam öldü ya. <gasps> Ne diyorsun kızım? Saçmalama. <gasps> Ne diyorsun kızım? Ne diyorsun sen? O zaman evime gidelim, hadi gel. Baba giysi alabilir miyiz buradan? Tabii ki de alabilirsin. <gasps> Hadi gel, giysiler bakacağım. Giysiler bakacağım. Giysiler bakacağım. Ama bu nasıl bir don? Çok güzel bir üst. Aa, benim eski şey halime benziyor. <laughs> Al bakalım sana azıcık para. <laughs> Ben giysilerime bayıldım baba. Tamam kızım. O zaman çıkalım. Ödeyelim. Tamamdır. Ödedik. Baba, ben evine gidiyorum. Sen çalış gel. Tamam.
You want, put it all on my tab.